İstiklal Caddesi üzerinde bulunan Galatasaray Lisesi'nin hemen yanından uzanan Yeni Çarşı Caddesi bizi Hayriye Caddesi'ne, Hayriye Caddesi de bizi bugünkü ilk durağımıza getirdi. Baştan sona merdivenlerden oluşan bu sokak on sekiz yıl önce yeniden düzenlendi ve oldukça farklı bir ambiyansa büründü. O ambiyansa uygun adıyla Fransız Sokağı, tabelada yazan ismiyle Cezayir Sokağı bizi bekliyor. Sokağın hemen başında ünlü modacı Cemil İpekçi'nin tasarımlarının bulunduğu bir atölye bulunuyor. O atölyenin hemen önündeki bu arka fonda bir fotoğraf çektirip ondan sonra başlayabilirsiniz merdivenleri inmeye. Cezayir Sokağı iki binli yılların başına kadar kendi haline bırakılmış, kimisi metruk, kimisi yüz yıllık evlerden oluşan bir Beyoğlu sokağıydı. iki bin dört yılında hayata geçirilen Fransız Sokağı projesi buraya yeni bir renk, yeni bir soluk kattı. Projeyle binalar restore edilerek rengarenk boyandı, Paris sokaklarını andıracak şekilde süslendi. Fransız Sokağı projesine Paris Belediyesi de katkı sağladı. Örneğin şu an arkamda gördüğünüz bu sokak lambalarını Paris Belediyesi yolladı. Fransızların tek katkısı bundan da ibaret değil. Sokağın ambiyansına Fransa'dan gelen mimarlar da katkı verdi. Sokak çok sayıda kafe ve restorana ev sahipliği yapıyor. Gündüz burada oturup sıcak bir şeyler içebilirsiniz. Akşam da canlı müzik eşliğinde arkadaşlarınızla burada keyifli vakit geçirebilirsiniz. Beyoğlu'nda veda ettiğiniz her sokak aslında yeni bir gezi rotasının başlangıcı gibidir. Biz de Cezayir Sokağa veda ederken yeni rotamıza açılan kapının da başında duruyoruz. Sıradaki durağımız Tophane. Cezayir Sokağı'nın sonu bizi Bostancıbaşı Caddesi'ne çıkarıyor. Hemen yanı başından kıvrılan Boğazkesen Caddesi'nden kısa bir yürüyüşle Tophane Meydanı'na inmek mümkün. Tophane Meydanı'na ilerlerken karşımıza Boğazkesen Simit Fırını çıkıyor. Burası sadece bu bölgenin değil, İstanbul'un da meşhur simit fırınları arasında bin dokuz yüz yetmiş yediden bu yana tam kırk beş yıldır aynı lezzetini koruyan Boğazkesen Simit Fırını'ndan bir simit almadan da geçmek olmaz.
Tophane semti adını arkamda gördüğünüz bu binadan, yani Tophane-i Amire'den alıyor. İlk olarak Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan ve çok uzun yıllar Osmanlı ordusu için top dökümü yapılan Tophane-i Amire günümüze kadar birçok değişiklikten geçmiş. Birçok padişahın yaptığı eklemelerle büyüyen bina, Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli askeri sanayi tesisi olma özelliğini yıllarca sürdürür. İkinci Beyazıt, topçuların ve dökücülerin ikamet edeceği binalar yaptırırken, Kanuni Sultan Süleyman döneminde tüm binalar yıkılarak yerine daha büyük bir tophane binası inşa edilir. Tophane-i Amire, bugünkü çok kubbeli yapısına ise bin sekiz yüz üçte üçüncü Selim zamanında kavuşur. Yıllar içinde askeri işlevini kaybeden Tophane-i Amire binası bugün Mimar Sinan Üniversitesi'ne bağlı sergi salonu ve etkinlikler için kullanılıyor. Tophane-i Amire binasından çıkıp ana yolun karşısına geçiyoruz ve Tophane Meydanı'na ulaşıyoruz. Tophane Meydanı'nda bizi ilk karşılayan tarihi eserlerden bir tanesi Tophane Meydan Çeşmesi, bir diğer adıyla birinci Mahmut Çeşmesi. Barok tarzda inşa edilen bu muhteşem eserin tarihi bin yedi yüzlü yıllara kadar uzanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihi mirasımızı korumak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla hayata geçirdiği İ B B Miras Projesi kapsamında şu anda Tophane Meydan Çeşmesi'ni restore ediyor. Tophane Meydan Çeşmesi'nin hemen yanında yükselen Kılıç Ali Paşa Camii, Osmanlı döneminden günümüze kalan tarihi yapılardan bir tanesi. Rivayete göre Kılıç Ali Paşa cami yaptırmak için Sultan üçüncü Murat'tan yer ister. Sultan da Kılıç Ali Paşa'ya bütün denizler senin, karada ne işin var diyerek denizde cami yapmasını söyler. Bunun üzerine Kılıç Ali Paşa'nın anlaştığı mimar Tophane rıhtımına taş, toprak ve moloz yığarak cami inşaatına başlar. O mimarın adı da Mimar Sinan'dır. Caminin türbe, medrese ve hamamdan oluşan bir de külliyesi bulunuyor. Kubbenin iki yanındaki yarım kubbeler, diğer iki yanındaki kemerler ve destek duvarlarıyla cami, Ayasofya'nın küçük boyutta bir revizyonu gibidir. Caminin mihrap tarafında İznik çinilerinin en parlak örnekleri görülebilir. Tophane Meydanı adeta açık hava müzesi gibi ve bu açık hava müzesinin nadide örneklerinden bir tanesi de Nusretiye Camii. İlk olarak üçüncü Selim tarafından yaptırılan ahşap cami Büyük Firuzağa yangınında yok olunca yerine Sultan ikinci Mahmut yenisini yaptırır.
Sultan ikinci. Mahmut'un Ermeni mimar Krikor Balyan'a yaptırdığı caminin inşaatı bin sekiz yüz yirmi ikide başlanarak dört yıl sürer. Barok tarzdaki minareleri benzerlerine göre çok daha ince ve uzun yapılır. İçinde hünkâr mahfili olan camilerden biri olan Nusretiye Camii, minberinde ve kubbe eteğinde yer alan hatlarla da ilgi görüyor. Osmanlı döneminde birçok esere imza atan ve çok sayıda mimar yetiştiren Balyan ailesinin bize miras bıraktığı tarihi bir yapıya doğru şu anda ilerliyoruz. Burası kentin günümüze kadar ayakta kalmayı başarmış sayılı saat kulelerinden biri. Tophane Saat Kulesi, bir diğer adıyla Nusretiye Saat Kulesi. Nusretiye Camii'nin yanında yer alan Saat Kulesi on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılır. Neoklasik yapısı itibariyle farklı bir mimariye sahip kulenin yuvarlak saat kadranının bulunduğu katının kenarlarında volütlü konsollar, bu konsolların üzerinde de birer top bulunuyor. Tarihçiler bu topların Tophane'yi sembolize ettiğini tahmin ediyor. Kule arkamda gördüğünüz Galataport projesi kapsamında restorasyondan geçirildi ve o çalışmalar sırasında oldukça ilginç bir bulguya rastlandı. Kulede kimsenin fark etmediği, üzeri zamanla toprakla örtülmüş bir kat daha ortaya çıktı. Kulenin yüz kırk santimlik kısmı toprağın üzerine çıkarıldı. Restorasyondan önce çalışmayan saatlerde artık doğru zamanı gösteriyor. Şu an önünde bulunduğumuz bu modern bina için Türk sanatının hafızası tanımını kullanabiliriz. Evet, burası İstanbul Resim ve Heykel Müzesi ve burada yaklaşık on iki bin eser sergileniyor. Tarihi yapılarla süslü Tophane'ye böyle bir müzenin çok yakıştığını söyleyebiliriz. Geç Osmanlı döneminden yirminci yüzyılın sonuna uzanan bu muhteşem koleksiyonu görmek isteyenler burayı mutlaka Tophane'deki gezi rotasına eklemeli.